Münazaranın konusu bir insanı suça iten toplum mudur? Yoksa suç işlemek kişinin kendi tercihi midir? İletişim Fakültesinin savunması kişiyi suça iten toplumdur yönünde olacaktır. Edebiyat Fakültesinin savunması ise suç işlemek kişinin kendi tercihidir yönünde olacaktır. İletişim Fakültesi ile başlayabiliriz. Buyurun.
Bir bebek düşünün. Tertemiz geliyor dünyaya. Hayat onun için yepyeni, bembeyaz bir sayfa. Ve hayatına giren her insan onun geleceğine dair ona bir cümle katıyor. Ve o da hepimiz gibi, her çocuk gibi etrafından ne duyuyorsa onu yapıyor. Çünkü insan her şeyden önce taklit ederek öğrenir. Ve hiçbir birey suça eğilimli doğmaz. Onu suça yönlendiren şey çevresindeki baskılardır. Peki adaletsizliğin ve eşitsizliğin olduğu bir yerde o büyüyen çocuğun bulunduğu muhite uyum sağlamasından başka ne beklenebilir? Şimdi size şunu sormak istiyorum. Eğer bir toplum bataklıksa, içinde yetişen bireylerden gül olmalarını beklemek sizce adil midir? Hiç bir bataklıkta gül yetişir mi?
Teşekkür ederiz. Edebiyat Fakültesinin savunmasını dinleyebiliriz. Buyurun.
Başkan, sen de. Evet. Muhakkak ki bataklıkta güller yetişmez. Ama nilüferler yetişebilir, öyle değil mi? Evet. Haklısınız. İnsan bir beyaz sayfa olarak gelir dünyaya. Ve ilk kelimelerini içinde bulunduğu cemiyet ve ailesi yazar. Ama şu unutulmamalıdır. İnsan içinde bulunduğu cemiyetle tam bir uyum halinde yaşarsa maalesef kendi tarihini yok eder.
İnsanın kendi tarihini oluşturan toplumla arasındaki çatışmadır. Yani iyiyi iyi, kötüyü kötü yapan toplum değildir. Bu bireyin kendi tercihidir. Her varoluş aynı zamanda toplumdan bir kopuştur. Mesele o söylediğiniz bataklıkta Nilüfer olabilmektir. Çünkü Nilüferler sadece kendilerine değil, içinde bulundukları ortama ışık ve umut olurlar. O Nilüferler ki kavmini değiştiren Hazreti Muhammed'dir. Sonuna kadar mücadele eden Gandhi'dir. Dört yanı düşmanla sarılı olsa bile teslim olmayan Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarıdır. Ve sayısız örnekler.